Karakterler: Hamdi, Atman, Sigma Nasrettin Hoca, 180 derece, 360 derece, Dairemen, Tuzluk Adam, Çakmak Adam, Askerler, Boss. Hamdi ve 180 derecenin hayatı 2. Eve giriş. Onlar kaçtı. Koştum ama yakalayamadım. Bu onların evinin ilk katının haritası. Planıma bak. Kapıdan gireceğiz. Birinci anahtardan ikinci kapıyı açacağız. Ve böylece asansöre girip yukarı kata çıkacağız. Şurada da gizemli bir oda var. Tamam, gidelim. Bu suda ne? Ne? Bittik biz. Bu suluk adam. Kaçalım. Atmen neredesin? İntikam alacak. Olamaz. Bittik. Boğulacağız. İmdat. Onları bırak. Sen öldün. Sen kimsin? Sigma Nasrettin Hoca. Hamdi'nin kardeşiyim. Abo. Anahtar. Birinci anahtar bizim. Kardeşimin intikamını alacağım. Abo. Benim ayakkabım ateşe dayanıklı. Aa, elim yanıyor. Hayır. Bunu siz istediniz. Aa, aa. Kolonya. Ateş. Sıra bizde. Gazımı doldurup geleceğim. Korkak. Bu benim hakkım. Benim yoz canavarı ile dövüşmem lazım. Abo. Abo. Ho ha ha. Sigma Nasrettin Hoca kaçırıldı. Sigma Nasrettin Hoca kaçırıldı. Olamaz. Neyse, anahtarı alalım. Kesin bir tuzak var. O da bu. Bu plastik. Zehirli gaz var. Ha, enayiler. Nasrettin Hoca'nın yaşadıkları. Tünel kazayım. Arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Ne? Nasrettin Bey. Üçüncü anahtar. Olamaz.
Tünel. VS vakti. Gelin lan su. Sizi yeneceğiz. Siz öyle sanın. Seni kurtaracağım. Ölüyorum. Hayır. Seni kurtaracağım. Arkadaşın için kendini feda ettin. Olamaz. Hayır. Şu. Kaçın. Kaçın. İkinci kata çıkalım. Asansör. Tamam. Etrafında da nasıl öldüreceğim? Harita burada. Planımı anlatacağım. İkinci son. Devamı üçüncü ciltte.